Ne cingar kopacak.
Ya yapma Ezo. Bekliydik biliydik biz bunu. Sakinleşirler şimdi.
Aman alıştık artık. Gelen vuruyor giden vuruyor.
Ben bir Meryem'e kolaçan edeyim geleyim hemen.
Dolaşma buralarda.
Tamam.
Lan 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 inin aşağı inin.
Hop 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 dur.
Kıpırdama, kıpırdama. Geç. Kıpırdama.
Geçmiş olsun Recep Bey. Buyur bizim arabaya gel. Daha geniş, daha rahat edersin.
Tüh! Sizin güvenliğinize de size güvenene de.
Bağlı ağanıza söyleyin. Oğlunun borcunu yarın 12'ye kadar getirsin yoksa... Neyse. Cümlenin gerisini kendisi getirsin artık.
Alo. Ağam ben Kazım. He. Aldık da şey oldu ağam. Gelirken yolda Recep abiyi...
Nedir yavrum? Ne? Recep mi kaldırmışlar?
Bağırma dedim, tırnağım kırıldı.
Kafayı da kırılmasına az kaldı kadın. Az kaldı.
Tamam. Unutmuyorsunuz değil mi çocuklar konuştuklarımızı?
Tamam merak etme.
Hadi, tamam, hadi göreyim sizi. Hadi.
Siz bana bırakın oğlum.
Tamam. Tamam ha. Senin telefondakiler bir şey olmazsa benimkini de çıkar. Ben telefona da bakarım. Sen merak etme.
Ha.
Oğlum bakın ne göstereceğim size. Bak telefona ne indirdim.
Bakayım nasıl indirdin lan bunu?
Ana artık porno oynuyor la telefonda. Avrada bak avrada maşallah.
Gel de abi bak gel bak. İçin ısınsın. Nasıl beğendin mi?
Güzel.
Hoş parça değil mi? İnsanın içini kaynatıyor. Daha neler var bende. Bak bir de bu var.
Vay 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 vay.
Nasıl?
Afet bir şey ya.
Senin cebin var mı?
Var.
Sana da yollayayım mı?
Yolla da gelir mi ki?
Ya Allah'ım ya, Allah'ım ya. Deli misin sen ya?
Deliyim.
Delim benim. Nasıl özledim seni, nasıl korktum.
Sen bir de bana sor. İyi misin? Bir şey yaptı mı ha?
İyiyim iyiyim, yok. Bir şey yapmadı. Onun zoru Ezo. Boşasın Ezo'yu, gelsin alsın seni diye.
Laf işte.
Ali'm, duydun mu haberi? Ondan geldin değil mi? Ya Ömer abi yaşıymış. Çok şükür Allah'ıma dertlerimiz sona erdi.
He Meryem, duydum. Duydum da durumlar iyice sarpa sardı. Yazacağım ben sana. Hem bak internet öğrettim ya ben sana.
Ha.
Heh, her gece 2'de otur onun başına. Konuşacağız biz seninle.
Artık boşarsın değil mi Ezo'yu? Hem ağam büyük yemin etti. Boşasın gelsin seni alsın diye. Boşayıcın hemen değil mi? Kavuşsun o da Ömer'ine ha?
Ya boşaması bir şey değil de. Ezo'nun kavuşması biraz zor ama. Neler oldu bir bilsen.
Ali ne oldu? Korkutma beni.
Ne?
Hiçbirinizde akıl yok sizin. Nerede benim telefon?
Burada.
Bunu çıkmadan versene. Hırsız karı. Allah Allah.
Ağam geldi. Ya seni bulursa bu sefer kesin vurur ha.
Ne yapacak?
Dur bir, bir dur. Dur, çekil. Çekil. Hey! Baksana. Ağam seni çağırıyor, duymayayım mı? Ya koşsana. Koş koş. Çabuk.
Yazacağım sana 2'de.
Aha. Ya bir şey hatırlamıyorum ki ben internetten neyden.
Telaş yok gençler. Satılmış ağanın emanetini getirdim. Beni bir ona götürün hele. Yalnız gireceğim. Sorun yok. Arayın beni. Temizim. Üzerimde bir tek para var. Müsaade ederseniz onu da kendim takdim edeceğim.
Temiz.
Ezo, bak ben çok düşündüm. Seni bir başına şehre bırakmayacağım. Sen orada barınamazsın. Ben de geleyim seninle. Burada bunların hali bu işte. Anam itip kakıp durur seni. Tek başına gidersen rahat koymazlar. Ben de gelirim. Bacı kardeş başımızın çaresine bakarız biz Ezo.
Bak Ali. Sen bu Meryem'i alacaksın. Yani bir şekil alacaksın. Ağanla sulh olacaksın. Babanla ananla sulh olacaksın. Sırasında Bilal'le sulh olacaksın. Ben de seni gönül rahatlığıyla bırakacağım kendi hayatına, kendi yoluma gideceğim. Tamam, şimdiye kadar olan oldu. Ama böyle devam edecek diye bir kanun yok. Bak, ben bir tek sebeple geldim buraya. Senin işlerini yoluna koyduğunu görmeye. Sonra gideceğim. Tamam, artık bu mevzuyu da bir daha konuşmayalım.
Sağ ol Ezo.
Ama ne ettim ki ben? Sen bağ kurşun geçirmez yelek olmadın mı? Tamam, şimdi o yeleği ben giydireyim sana.
Bana kalırsa sen de o yeleği bir zaman daha çıkarma.
Bu kadar çabuk beklemiyordum seni Ballı Ağa.
Yemeğe oturacak satılmış. Sofrayı kurduk. Oğlanı bekleyik.
Ya. Madem isteyince veriliyormuş. Şu işi zamanında halletseydiniz de iş bu raddelere gelmeseydi.
Eyle ya.
Kıpırdama!
Sakın!
Bırak! Bırak!
Sakın sakın yapmayın, şakası yoktur.
Bırak silahı! Yakarım! Bırak!
Bırak!
Bırak ulan!
Bırakın!
Bırak silahı! Recep! Çık dışarı, adamları içeri al. Hadi! Kıpırda! Nefes alma! Nefes alma!
Hadi lan hadi. Davranma sıkarım. Hadi içeri lan.
Toplayın götürün bunları yukarı, haydi!
Toplayın şunları. Yürü.
Haydi!
Yürü.
Yürü. Hadi. Yürü. Geç. Geç. Çök satılmış. Satılmış çök!
Baba. Baba. Tamam hadi gidelim.
Zarfı al. Yemek buz oldu. Haydi!
Ya.
Ya hala ya saçmalama. Kaç kere söyledim şu düğmeye basacaksın şu.
Ya dur be bir. Sen şaşırtırsın beni. Ya sen nereye yazacağım mesajı onu göster bir bana.
Aha buraya.
Ha? Tamam.
Nur! Neredesin kız? Bak kim geldi.
Hoş geldin yavrum. Allah bir daha göstermesin.
Allah Allah, eve ne oldu böyle?
Olan budur işte.
Bu seferki neyin nesi?
Şarkıcıymış, genç bir şey, Arap.
Allah Allah. Neyse ben bir soyunup döküneyim.
Odan değişti.
Başlatma artık Pembe abla. Aa, ne oldu adama?
Kızı alama, sinirim bozuldu. Aa, oğlanı kaldırmışlar. Sana değildi öfkem. Bakayım. Hangisi kırıldı göster. Hı, acıyor mu? Recep bak bu Nur Hanım. Tanış hadi.
Hoş geldin, ben senin annen.
Tövbe yarabbim ya. Ne diyor bu baba ya?
E böyle işte bu. Durur durur bir şey söyler. İnsanın içinin yağını eritir ha.
Siz de hoş geldiniz. Öpeyim anneciğim.
Haydi yemeğe haydi.
Allah'ım yarabbim ya.
Hey be. Vay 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 Pembe Hanım.